Arkadaşlar, <clears throat> Minecraft serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son köy arıyorduk ve şimdi aramaya devam edeceğiz. Ve bozuk portal bulmuştuk da. Ay dur, şuradan yün alayım. Ben ilk yatak yapıp öyle mi köy aramaya başlasam ya? Aa, köpek var. <clears throat> Ama gerçi köyde yatak vardır. Sen de bir... Lan. Git. Ya. Oğlum. Allah. Hayır. Ah, ölüyorum. Hayır. Hayır ya. İnşallah elmaslar yanmamıştır. Koş koş koş. Başlar başlamaz keşke böyle bir şey olmasaydı. Elmaslar. Tamam tamam, elmasları ye. Al al. Tamam. Korktum elmaslar gidecek diye. Tamam. Evet, bayağıdır geziniyorum ve hala köy bulamadım. Galiba okyanusa açılmam gerekecek. Şöyle aşağı inelim. Ve tamam. Üf, hala yok ya. Evet, burası sıcak okyanus, yani binlerce blok için bir tane bile ada olmayabilir. Çöl bulduk ama köy bulamadık. Neyse, şuradan kaktüs alırız bari. Çünkü kaktüs yeşil boya için gerekiyor. Yeşil boya da sadece kaktüslerden alınıyor. Hadi bismillah. Oğlum mesa biyomu bile var da köy yok. Artık yürüyerek gideceğiz vallahi. Al şu kaktüsleri, tamam gidelim. Düşüyordum. Hatta girelim lan bu mağaraya. İyi olur. Ben aslında su kovası yapayım bence. MLG falan filan yaparım.
Bismillah. O Deep Slate iniyor, evet. Tamam, şimdi biz elmas aramaya devam edeceğiz. O bir risk. Şöyle dikkatlice inelim. Allah. Yapma lütfen. Aa, Trial Chamber var lan şurada. Ama şu an inemem. Çok güçsüzüm. Bir de altın zırhım. Allah. Koş. Dur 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 dur. Şu an bir huzurluyu almam gerekecek maalesef. Tamam. Hatta şu an huzurluda kalayım. Risk edemem çünkü. Aslında ederim. Ama kolay alayım. Tamam. Şimdi elmas arayacağız. Yok, elmas yok. Buradan gidelim. Yok, oraya çıkılmıyor. Oğlum gerçekten boşa mı indim ben ya? Şu an hiçbir şey yok yani, ben hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey dediğim elmas görmüyorum yani. Demir ve redstone var anca. Ah! Oha! Vallahi şom ağzımı iyiye kullandım. Vallahi şom ağzımı iyiye, iyiye kullandım. Şansa bak. 8 elmasımız var. İyi vallahi. Ah! Glowlich'in... Oh! Oha oha oha. Dur dur, sakin olmam gerekiyor. Sakin olmam gerekiyor. Oha. 11 elmasımız oldu. Şans ne? Oha oğlum. Tam çıkacakken <clears throat> 7 elmas bulduk. Allah. Tamam. Şimdi geri dönmemiz gerekiyor. Şu. Yok, ben oradan gitmiştim. Allah. Dur, dur. Lava ittir. Lava ittir.
Şimdi üste gideceğim. Şöyle çıkalım. Çıkışına geldik. Ve şu an gece. Hadi yukarı geri çıkalım. Allah. Allah. Hı? O nasıl o kadar çabuk öldü? Oh! Ya of, çıkamadım. Neyse, çıktık şimdi. Hop. Hayır. Allah. Hayır, lütfen, lütfen. Oh, tamam. Tamam, tamam, tamam. Üzgünüm ama orada huzurluyu almam gerekti. Çünkü neredeyse ölecektim ve 11 elmasım olduğu için ölmek istemedim. Tamam, çıktık. Ah, Wandering Trader var. Tamam, şimdi de köy aramaya devam. Arkadaşlar şurada şey bulmuştum. <clears throat> Köy. Ay, köy demişim. Çöl kuyusu, evet çöl kuyusuydu. Onun yanlarında çöl piramitleri oluyor diye biliyorum. Ya da köy. İnşallah doğru biliyorumdur. Orada ışık var. Oraya gideceğiz. Orası lav yeri değil mi? Evet, lav yeri sadece. Yok ya, piramit de yok. Hiçbir şey yok. Aa, şurada. O ne? Allah. Yok, oraya inmem. Abim sus.
Çıkalım bakalım. Ah, köy mü o gerçekten? Köy. Köy değil mi? Evet, köy. Köy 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 köy. Köy, yes be. Köy bulduk. Bir uyuyalım. Lan baskın yapıyorlar. Köylüleri bırakın. Adam ol. Oğlum ben çok acıkmışım. Oğlum buranın kapısı nerede? Abim seni kurtardım, ben uyuyayım. Kapa kapıyı. Tamam, adamsın. Oh tamam. Yemeğim yok. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.